Birlikte İstanbul'da pek çok sitenin aidatlarına da çok fahiş zamlar yapıldı. Hatta %150'ye kadar varan artışlar söz konusu. Hatta bazı evlerin aidatları kiralardan bile yüksek şu durumda. Peki kiralara yöneticiler istedikleri oranda zam yapabilirler mi? Bunun kira fiyatları gibi, düzeltiyorum, aidatlara zam yapabilirler mi? Bunun kira fiyatları gibi belli bir hukuki seviyesi var mı? Bu durumla ilgili muhabir arkadaşımız Hande Bayraktar konuğundan bizler için bu soruların yanıtlarını isteyecek. Hemen dönüyoruz biz de Hande Bayraktar'a ve konuğuna bırakıyoruz sözü.
Site aidatlarındaki fahiş zamlar herkesi zorladı, adeta kiralarla yarışır hale geldi bu zamlar. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Hemen konuğuma döneceğim. Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Başkanı Suat Sandalcı yanımızda efendim. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Hande.
Şimdi öncelikle herkes şunu merak ediyor. Bu zamlar neye göre yapılıyor? Yani yönetici direkt olarak ben bu zammı işte 100 bin lirayı da 1500-2000 liraya çıkarıyorum diyebilir mi aidatları?
Öncelikle siteleri, konutları, yaşam alanlarımızı kanunlar yönetir. Kişiler ancak ve sadece hizmet sağlarlar. Dolayısıyla 634 sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu 1965 yılında yazılmış ve 20. maddesi gereğince site yöneticisi kafasına göre gelişigüzel aidat arttırışı yapamaz. Dolayısıyla dün de maruz kaldığımız %150 oranında bir artışlar söz konusu. Buradaki site bütçeleri denetlenmelidir. Dolayısıyla kat malikleri kurulu dışında, kat maliklerinin alacağı kararlar dışında da bir aidat belirlenemez. Fakat son zamanlarda asgari ücretlerdeki artışlar sebebiyle bizler de sitelerdeki aidat avans tutarlarının %60'lık bölümü personel teşviki giderleridir. Yani bir sitede 1000 TL'lik aidat ödeniyorsa son yapılan artışlardan sonra bunun kat maliklerine yapılacağı aidat tutarları 1600 TL civarındadır. Fakat biz 1000 TL aidat öderken bir anda bu aidat tutarı 2500 TL'ye yükseldiyse ya bu bütçede bir sorun vardır ya yönetici kanun dışında, kat mülkiyeti kanunun dışında çalışmalarını sürdürüyordur ve yönetim planı, bakın en önemlisi sitenin anayasası olan yönetim planı ve sitenin işletme projesi dikkate alınması gerekmektedir. Yönetici bu iki önemli sitenin yönetim planı ve aidat işletme projesi dışında göz önünde bulundurmadan herhangi bir aidat artırışı yapamaz. Velev ki yaptı, sitedeki bir kat maliki itiraz ederse yönetici hemen kat malikleri kurulu yapmak zorundadır.
Peki bu bahsettiğimiz şeyler hep büyük siteler için mi geçerli? Hani normal işte daha böyle küçük apartmanlar ya da belki de daha küçük siteler için de bunlar geçerli mi aynı şeyler?
Kesinlikle. Zaten 634 sayılı kat mülkiyeti kanunu Türkiye genelindeki bütün siteleri kapsamaktadır. Fakat son zamanlarda yapılan sitelerdeki ortak alanların çok olması, ayrı ayrı giriş kapılarının olması ve yüksek katlı mimari eserlerin olması yöneticileri son derece zor duruma sokmuştur. Bu anlamda kat maliklerinin yöneticilik yapma arzusu gerçekten sorun teşkil etmektedir. Profesyonel yapı yönetim şirketlerinden destek alınması gerekmektedir. Biz de diyoruz ki devletimiz 634 sayılı kat mülkiyeti kanununa gerekli revizeleri yapmadığı sürece ve aynı zamanda site yönetim sektörüne, tesis yönetim sektörüne standartları oluşmadığı sürece bu sorunların üstesinden gelemeyeceğiz. Dolayısıyla sektörde konumlandırılmamız gereken işinde uzman, bu işi meslek edinmiş profesyonel yönetim firmalarından destek alınması gerekmektedir. Çünkü sektörümüz son derece şaibeye ve bu tarz yönetimlere elverişli bir sektördür.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Konuğumuzdan çok değerli bilgiler aldık. Bu fahiş oranda artışlar aslında çok da rastgele yapılacak şeyler değil. Bu konuda ev sahiplerinin ve kiracıların da bilinçli olması gerekiyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.